Hayatımda başka hiçbir şeye yer yok.
Puh.
Kanki günlükte ne yaptığımı anlatacağım.
Bu da ya Jinx burada, ben ne yapacağım?
Tamamlayamazsak sınıfta kalmak ne ya? Sen ne yapmış hadi.
Ya bu Jhin'in farm alması cidden sakat bir şey ya. Rakip nerede lan?
Can çekişmeleri
Bunlar
Kanka onlar bizdeydi en son.
ölümsüzlükleri olacak.
Nerede?
benim beynimde, benim beynimde.
Bizim binada. Fluid'de yani.
Şimdi
Gerçek güzellik
Bizde miydi onlar?
bota geliyorlar.
anlayacaksın.
Evet.
Warwick ne yapıyor?
Yarım saattir söylüyorum ama dinlemediğim gibi olmadığı için.
BC kritik buldum direkt.
Silahım var ama hiçbirinde estetikten eser yok.
Warwick ya trollüyor ya da oynuyor.
Tamam. Warwick 2 level bu arada. Nasıl? Nerede? Ne?
Oğlum Warwick bana daha demin kulenin dibinde Flash E denedi.
Ekranı götüreyim mi? Bekle kimler kurdum?
Aldım kana.
Al bakayım. Al, hayırlı olsun. Al ulan. Öpem ağam. Siktirin. Sağ ol.
Bu kadar.
Nasıl ilk kan adam hakkında benim bile bir fikrim yok bu sefer biliyor
Sesi olmayan
İkna kurdum.
musun ki BC çekecek.
Ben ona ikna etmemişim yanlışlıkla ikna etmiyormuşum.
bacakları olmayan bir dansçıyım.
Ben Ignite'ımı sakladım burada. Ignite'ım aynı duruyor. BC yanlısını yapar mıyız? Yaparız. Kule bana vurmadı.
Bu kadar.
CC'mi yemedi.
Bende şifa yok ha, unutma bende şifa yok.
Tutkuya karşı koyamıyorum.
Kritik var, kritik var, kritik var, kritik var, kritik var, kritik var.
Sabit ben mi istiyorsun?
Kritiği resetledim, kritiği resetledim, kritiği resetledim.
Ne istiyorsun?
Konuşamıyorum. Daha ne kadar resetleyeceğim kritiğimi? Hadi da.
Çok uzakta Elektro, gel biraz geri dönelim.
Sanatımla çiçek açan ölüm tohumları
Çok çok içildik. Bir pot bastım.
Kritiğim bitecek.
ekiyorum.
3 saattir yetenek atıyordum kritik resetlenmesin diye.
Ölüm orkestrasını yönetiyorum.
Elektro oyna.
Hala kritik. Çak. Şeyim yok.
Ruhunun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdım.
Tamam, bir daha kestim Jinx'i. Vurdum Q'yu. Bir kritiğim daha var. Yukarıda da Kayn var. Kayn.
Yaşadığımız dünya zaten acımasız.
Şeyi istiyor ben götüreyim.
Keserim bu arada.
Gerekmiyor.
Şeyine sal ya. Şeyine sal salalım.
Ya alırım bu arada biliyor musun Kayn onu kesmese.
Yok yok şey yaptın ya onu da biz her türlü kazandık gibi. Ne diyorsun?
Yok ettik bu arada. 2 killim var.
Beyzat Beyzat.
Kir ve can.
Sevmiyorum.
Ben şeyi çok seviyorum. Neydi lan o Jinx kostümü? Oyuncakçı Jinx miydi? Neydi? Farklı bir şey ismi var.
Oyuncak ustası Jinx fena değil ama benim favorim Koda'da.
Evet. Kırmızı saçlı bir kostüm. O çok güzel o.
Fena değil o. Ben kritik bekletiyorum sürekli. İyi bir şey değil bazen aslında ama yukarıda bir şey gördüm eminim.
Sanatın coşkusu olmadan yaşamı.
Dur ben burada aralarına sızacağım, hangisi olduğunu fark etmeyecek. Ben sonra tutacağım bunu. Evet. Anlıyoruz.
Çiçek.
Aynaya baktığımda katilinin yüzünü görüyorum.
W gelse aslında falan kessem.
Hayır.
Çık.
Hayır.
Çık.
Hayır.
Gülümseme Herkes bizi
Olamaz, olamaz, olamaz!
Nasıl o kadar kadın sana da? Oo eyvah.
Bak beni tam 0.90.
Ben sattım buraya.
gösteri başlasın.
İşte numaramı yedi bu odada.
Atmadım bu arada. Şuraya doğru koş.
Numaramı yedi bu odada.
Flash flash at.
Flash'ım yok.
Çok uzaktayım ya.
Ölmem ölmem. Ölmem. Ölmeyeceğimi biliyorum. Ne oldu Warwick?
Onu fight'la, fight'la.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Onunla fight'la geliyorum. Geldim geldim, onunla fight'la, fight'ı uzat.
Ne yapabilirim ki?
W at bir kere.
CC'mi erken yedi. Jinx de burada.
İkisi de yedi.
Çekecek. Çekecek. Çekti. Fight'ı kaybettik. Ignite yedim. Blitzcrank'te niye Ignite var? Kill'i ne oldu şey alsın? Kill'i nasıl Jinx aldı ya? Diyorum.
Can lazım.
Kayn de artık gelsin bir zahmet alsın adama. <coughs> Kill verirse harbi ağlarım bu arada. Dur. Çok güzel. Neeko main. Çok güzel. Kayn skor aldı. Minyonu ölecek. Minyonları ölecek.
Ben gidiyorum.
Bazı sapık jinler var. Çiçekler de böyle tek atıyor millete.
I'm an idiot.
Gösteri asla bitmez.
Dördü niye ona vurdu ki?
Blitzcrank'e menzilim yetmiyordu. Vuramıyorum. Vurdum. Ya hayır.
Hayır.
Görüş. Blitzcrank'i görmem lazım. Blitzcrank'i göremiyorum. Blitzcrank'i görsem bu arada şeyle öldüreceğim.
Alkışlarla yaşa.
Belki yapabilecek.
Blitzcrank'i Kayn aldı. Totem görevi de görüyor.
Benim mallı.
Çekecek.
Her duyguyu tadmak istiyorum.
Dur dur,
Hiçbir sorun yok ama.
Silahım da bunu sağlıyor.
sen yetenek vurmadığı sürece sıkıntı yoktu. Haydi.
Aynen. Neden böyle bir şey yapma gerekiyordu? Çek.
Hayır.
Düşünsene, herkes bizi
O Warwick benden koku alıyor.
Peki sen çekerken ona vurursun belki diye düşündüm. Ben öyle yaptığım için ben aldı ya bir kere.
Ama şöyle bir sorun var. Benim saldırı hızım -3 olduğu için bir tek. Hani çünkü Jhin oynuyorum. Yani mantıklı.
O kadar yetenekliyim ki ne yapsam yeri.
Kritiği şeye vuracağım. Direkt. Kritiği kuleye vur çık.
W vur. Hatta W Jinx'e vururuz. Bekle, ultim var.
Aynen. Benim de ultim var.
Flash flash ulti atabilirim.
Blitzcrank'in koşması bitti. Oğlum bir robot bir karakter nasıl hararet yapabiliyor lan bu arada? Tabii gerçi zorunlu olduğunu düşünürsek doğal geliyor şimdi.
Hangi?
Korkularından sanat filizlenecek. Sanat kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Kritik.
Beyinsiz.
Elektrik öyle gitti. Benlik bir şey yok. Şuraya vur.
Ya.
Derinliklerinde uyuyan uyan.
Tamam.
Güzel.
Mükemmel bir insan. Mükemmel bir insan. Ben saldırırım.
Ben de istiyorum. Benim artık hasar bana vuruyorum artık.
Yapabilirim ben. Ben Ignite vurup yine sana bir şey yaptırtabilirim.
Warwick.
Ha.
Neredesin? Adam galiba tek yedi bir tek. Hafiften.
Bot lane'e gelebilir. Akali yok.
Bir yetenek tuttu lan. Burada direkt görüş var.
Akali yok, mid lane'e gelebilir.
Neyi bekliyoruz?
Ananı.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Sana geldi.
Darius kayıp.
Aa.
Akali de kayıp. Beyza galiba.
Bir daha kalı kayıp deme. Bizden biri söylüyor yani bunu dediğinde.
Ignite atamadım.
Akali kayıp kaynıyor.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Jinx'i kesebilirim. Jinx neredesin?
Herkes bir maske takar. Bense kendi yaptığım maskeyi
Ha, bizim adamlar da orada. Kim daha hızlı? Ahri'ye dönüşüyorum. Ahri hızlı geldi.
İşte son sahne başlıyor.
Vuruyor. Onu alırım aga. Helal et. Skora ihtiyacım var. Vur.
Aramızda olsun diye bağıracağız şimdi.
Seni tam kalbinden vuracağım.
Sabitledim.
Kestim. Lan gelemedim be. Yani normalde bence Kayn küfrederdi de. Hani odayımı bildiği için büyük ihtimal küfretmiyor.
Bu arada şaka yok yok. Biz Kane'e çok kirli aldırdık ya, bence bir şey demez bence.
Muhteşem.
Dur dur. Onu nasıl aldım lan ben?
Belki salmış olabilir.
Hiç sanmıyorum. Bence smite yoktu. Çok bu abartı oldu bu arada ya. Ben üzüldüm oğlum.
Yok, Smite'ı var.
Smite'ı var. Çarpı hazırmış.
Bana ilham veriyorsun.
Aa evet. <laughs> Evet.
Saldım.
Sıradaki yerini bulacağını biliyordum.
Evet tamam.
Kendimi çalmaca.
<coughs> Sadece Q'yla öldürme challenge.
Kendimi çaldım.
Ya yazık.
Ka. Neeko. Neeko.
Ya ama ya. Ama ya.